Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tüm oyunlarımı tanıtıyorum. Yani hadi şu güncelleme istiyordu. Neyse, onu tanıtmayacaktım. Brawl Stars'ı biliyorsunuz. Minecraft'ta bilinir. Evet. Hemen ilk oyunumuza geçelim mesela. Açılıyor. Scout Bird. Bird'i yani. Evet. Hemen ben kısadan bir maç. Aa, bir dakika, basmadı. Bir daha yapacağım. Bekleyin arkadaşlar. Sonra basmadı. Ha, şimdi o bastı. Şöyle tıklayarak böyle yumurtaları yapıyor. O da oradan böyle uzuyor, uzuyor yumurtalarla. Havadayken basabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman basabiliyorsunuz. Bakın mesela böyle. Ben hep sonda gitmeyi severim. Mesela bakın böyle. Hemen gitsin. Bakın o ünlem de oradan bir baykuşun geldiğini gösteriyor arkadaşlar. Allahu Ekber. Heh. Öldük burada. Tamam. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza hemen geçelim. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Counter Terrorist 3D. Evet, teröristlere karşıyız. Evet arkadaşlar, başlasın oyunumuz. Ben sizlerle hemen çok kasmayacağım. Hemen oyunun ilk levelini yapacağım. Ben oyunu neredeyse bitirdim. Bir tane şey bölüm kaldı, bakın. 40 40 40 40. Bitti. O yüzden ben sadece bir yapacağım, bitecek. Bitireceğim oyunu. Evet, geliyor geliyor geliyor, geldi. Evet, oyunumuz böyle bir oyun. Buradan silahlarımız var. Ben AWP oynayayım abi, tamam. AWP iyiyimdir. Yani no scope iyiyimdir. Mesela bakın, şimdi izleyin. Ya bak bak. Hadi be. Heh. Bakın böyle bir oyun. Ama bunda şöyle bir şey yapılmıyor diyecek derken. Ya ne yapıyorsun sen ya? Neyse, özür dilerim. Şeyinden vurdum da artık. Neyse, bak şuradaki şeylerle can toplanıyor. Mesela hemen aldım. Canım fullendi. Headshot. Böyle bitince yavaşlıyor falan işte arkadaşlar. Level diyoruz. Evet. Neyse, bunlar kalsın burada. Evet. Sırada Car Parking var. Bunu oynamayacağım çünkü level... Aa, levelini oynayayım aslında. Level bölümü de var. Levelini oynayayım. Benim bayağı... Aslında bu APK hileli arkadaşlar. Normali değil. Hileli yükledim ben bunu.
Yani tüm arabalar modifiye ettim hatta neredeyse. <laughs> Oh düştü. Bakın mesela bir tane modifiyeli kardeşim. Neyse buradan start'a basıp levels'e girip ilk leveli yapacağım arkadaşlar sırf sizin için. Ya kolay bir level, o yüzden hemen yapayım. Hemen bir yapayım. Açıldı ha. Hemen böyle yapalım. Bitti. Lan. Heh, bitti. Lan. Heh, bitti. Lan. Girdi. Heh. Evet. Buydu arkadaşlar. Çıkalım. Ay elim hep şuna değiyor. Çıkalım arkadaşlar. Dream League eskisi. Bu da hileli. Bunda bir maç yapayım. Yapmayacağım lan. Yok yapmayacağım. Sadece takımımı göstereyim tamam. Takımımı göstereyim tamamdır. Evet ben bunu bilgisayardan açacağım. Çünkü bilgisayarda çekmiyorum. Evet. Hatta bakın bilgisayarda değilim. Tabletteyim. Ama bilgisayardan açacağım. Çünkü tablete bağlamayı öğrendim. Bakın. Burada benim maçım var 2-0'da falan. Oyundan çıkacağım şimdilik bir. Evet. Maçtan çıkalım. 5-2 yenmişler. Boş verdim. Yani takımımı gösterip bitecek. Oo bak. Orada altınları gördüm. Bakın burada da benim altınlarım var. Hatta yüzlük adamım bile var. Evet bakalım. Hepsini alabiliyor. Alamazsak olmaz ki. Van Dijk, Messi. Şeylik Messi var. Hemen onu alayım. Hı hı. Şunu alalım biz bir. Hatta sizlerle Van Dijk'ı da alayım. Buna özel bir video gelecek arkadaşlar. 100 yapacağım. Messi 100 olacak. O videoda Messi'mi 100'e basacağım. Van Dijk miydi? Ha şurada. 95. Ah oyuncu satalım o zaman. Buradan birini satayım bak. Rastgele yine geldi. Mal geldi. Bunu ben oluşturmuştum. Bunu ben yapmıştım. Hı hı. Hemen Van Dijk'imizi de alalım. Sizlerle bir kadro kuracağım. Nimo T ay aynen Nimo Nono Live çıkacaktı. Nimo TV'den arkadaşlar. Evet, bu da bir oyunumuzdu bizim. Depolama bitebilir. Zuzu Müzik, Müzikon indirdiğim bir program. İlk Jumping var. Biliyorsunuzdur. Bir el atalım. Ama bu da hileli. Birazdan bilgisayarı bağlayıp buradan açacağım. Onun videosu da gelecek şimdi. Ama bilgisayar bağlama değil. Onun Nimo TV'deki canlı yayında yapacağım arkadaşlar. Aynen ha. Geldi. Hemen ben şuradan açayım. Nereden nereye girdiğimi bil. Oo neon. Oba hop hop hop. Sakin sakin, tamam sakin. Tamam sakin, yavaş gel yavaş gel. Yavaş gel çocuğum, yavaş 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 yavaş. Oy oy oy.
Arkadaşlar, güzel oynamıyor muyum yani? Hilim hil neyse. O pop burada ölürüz. Burada ölürüm. Evet, çünkü kuyruk diyecektim ya. Şey çıktı arkadaşlar. Hop dön dön, tamam, hızlıca dön be. Uf. Neyse, çıkalım arkadaşlar. Tüm oyunlarıma girmeyeceğim. Mesela burada Clash Royale var. Hemen girelim. Clash Royale'ımızı da açılsın, geliyorum. Çünkü uzun, neyse ya da ya. Açılsın falan demeyeceğim. Uzun video olacak. Çok oyun var çünkü tabletimde. Güncelleme mi var? Vay, güncelleme isterse sıkıntı yok ama bende. Güncelle. Arkadaşlar ben açılmasını beklemeyeyim ya. Yani sizlerle açılışını da görelim. Evet, yeni kart iyileştirici ruh diyor. Bir çıkalım hemen. Ben buradan bakayım. Yok lan, sonra sonra. Bu ne lan? Hani lan yeni kart iyileştirici ruh? Hani lan? Hani? Hepsini aynı görüyorum en sonki oyundan. Yani en son oyuna girdi yani ya girdiğimden aynı. Hiçbir değişiklik yok. Oo, bakın. Buradan böyle yapabiliyoruz. Benim bu kadar kartım var. Daha 3 tanesini bulamadım. Sandıklar hiç yok. <laughs> Sandıklar hiç yok. Evet, diğer oyunumuza geçelim hemen. Dönsün şu. Evet. PUBG Mobile, PUBG Mobile Lite biliyorsunuz. Bunu açmayacağım. Burada Nimo TV'de canlı yayınımız var. Bu da PUBG Mobile'e benziyor. Modern Ops oyunu sadece göstereceğim. Açmayacağım size. Ya oynayamayacağım. Bunun için de ayrı bir video yapacağım. Bazı oyunlarım için ayrı bir video yapacağım. Mesela PUBG Mobile bölüm 3 kaç aydır gelmiyor lan? 2-3 aydır, ay 1-2 aydır gelmiyor herhalde arkadaşlar. PUBG Mobile çekeceğim. Lite çekmeyeceğim. Onu diyeyim. Lite çekmeyeceğim. Modern Ops tanıtımı gelecek. Oyunun tanıtımı. Oo. 7, oha. 17 saatlik premium hesap mı? What? What? Ücretsiz hemen. Hemen şuradan açalım. Alalım. Benim ama premiumum vardı. Hani yani 12 günlük bir premiumum vardı. Neyse arkadaşlar. Oyunun böyle böyle bir destem falan var işte. M4'üm falan var arkadaşlar yani. O kadar şey değilim oyunda. Tecrübeli değilim. Ana bu bitmiş, hemen alalım. 325 tane var arkadaşlar ya. Yani <laughs> bayağı var. Sağlık kitine bakalım. 2 tane varmış senden. Alalım hemen. Tamam, 12 tane oldu. Evet arkadaşlar, bundan da çıkalım.
Diğer oyunumuz Notes. FIFA Mobile ayrı bir video. Roblox'u biliyorsunuz, çektim. Red Brawl onu çekmeyeceğim, o gizli. Nulls Brawl da gizli. TikTok var. Mobizen. Mobizen'de şu anda video çekiyorum. Bus Simülatör var. Özür dilerim. Şimdi karşımda bilgisayar açık ya. Şimdi bağlantı kablosuyla bir yandan da ben oynuyorum şu anda. Yani şarjım kaç lan? Ben bir şarja takayım arkadaşlar. Bir dakika. Şarja takayım. Bu video arkadaşlar ya yarın gelecek ya bu. Bugün ayın kaçı? Hemen bakayım. Bugün ayın 4'ü ama 5'inde gelecek diyebilirim. Bakalım oluyor şarj. Sırf bilgisayarda kayıtlı olsun diye ben şey yapıyorum. Tutacağım. Tamam çıkalım. Yenilikler falan varmış. Yenilikler falan filan var. Evet neyse tamam, hadi hemen çıkalım. Hı. Başla diyoruz ve benim Krallar Turizm eski hesap. Burada evet. Hediyemizi alalım. Ha, 2K. Evet bu da böyle bir oyun yani. Otobüs sürüyoruz. Seferlere falan çıkıyoruz. Çıkalım. Bunun da ayrı videosu gelecek. Burada bir zeka oyunu mu desem ne desem o var. Bununla bir el atabilirim. Birinci bölümünü yapacağım hepsinin yani. Öyle sonda kaldığımı değil. Hepsinin birinci bölümleri gelecek. Özür dilerim arkadaşlar ya. Evet birinci bölüm gelsin hemen. Hep birinci bölümlerini yapıyorum. Bakın böyle bir oyundu bu. Bakın böyle bir oyun. Sürdürelim. Yani bu kadar basit bir oyun bu. 3 tane kaldı. Bitti arkadaşlar. Bu kadar basit bir oyun yani. İkili de oluyor. Her şekilde oluyor yani arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Hı. Yine mi Snapchat geldi? Tamam. Evet. Son oyunumuza geçelim. Discord'u da göstereceğim. Oh. Özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim. Bayağı özür dilerim. Hı. Geliyor. Evet. Bunda da bir el atacağım. Çünkü kısa ve güzel bir oyun. Evet. Arabam. Hop. Ya abi reklamlardan bıktım be. Reklamı atlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda geri geldim. Ben hemen satın alıyorum. Sırf sizin şerefinize satın alıyorum. Normalde ben bunları paramı biriktiriyordum. Maxlayana kadar, sonra maxlıyordum falan işte. Neyse artık hemen. Bakın böyle zombi ezmece bir oyunu. Hop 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 yavaş tamam. Hı. Yani ben bu oyunu acayip bir şekilde seviyorum. Nedenini bilmiyorum. Yani güzel, sarıyor insanı. Yani bana diyor ki, yani insanlara diyor ki gel beni oyna diyor bana göre hemen. Yani güzel bir oyun. Ben acayip seviyorum. Da şuradan size Heh, aşağı doğru basalım. Selamun aleyküm falan. <laughs> Hop. Önde de testere var ya. Önde kaltıra. Ah. Heh. Orta kırılsın. Patlamadı, patlamadı, patlamadı. Lan patla. Yes. Uçalım biraz şöyle. Oo. Ekstra güç tükenmiş. Benzin de yavaş yavaş bitiyor. Benzin bitti. Tükendi dedi. Evet. Yani bu da böyle bir şeydi arkadaşlar. Hemen şuradan yükseltebileceğim. Yok, amortisörleri yükselteyim hemen. Evet arkadaşlar. Discord'da da bizim sunucumuz var. Allah. Bu bizim annemle babam var işte. Bu sınıftan arkadaşım. Bu da biliyorsunuz tabii ki de kuzenim. Burası bizim. Buradan şuradan nereden göstereceğim lan ben bundan? <laughs> Davet için. Bakın burada altta şurada görüyorsunuz kopyalanmış. Bir dakika arkadaşlar, ben size hemen rahatça gösterebilirim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz bizim, hatta şuraya yazayım. Discord lan adresimiz. Bunu yazacağım arkadaşlar yine kopyalayıp, hatta kopyalayalım. Dur. Kopyala dedim. Evet. Yine kopyaladım arkadaşlar. Bunu şeye yapıştıracağım, açıklamaya. Görürsünüz zaten. Neyse hemen yine geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şuradan. Bura benim klanım. Ses konuşmaya bağlamayayım. Burada gördüğünüz bir tane klanım var. Annem babam benim olduğu sadece. Bakın sadece üçümüz varız. Tamam. Burada Kayra ile sadece ben varım. Burada annem, babam falan. Kayra falan var. Neyse arkadaşlar. Hadi. Bye bye. Görüşürüz. Bir dakika arkadaşlar, size bir şey daha göstereyim hemen. Kaç oyun söyledim? Yani oynadım. 1, 2. Hepsini sayacağım arkadaşlar. Sayıp geliyorum. 13 tane oyun gösterdim arkadaşlar. Evet, özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. Bye. Haydi hepinize bye bye. Görüşürüz. Bakın hatta şuradan size göstereyim mi? Çevirelim. Bakın. Ama bilgisayardayım. Hatta bizim son attığım video var şu anda burada. Bakın. Evet. Bakın burada. Bakın son attığım video. Yani attım buradan. Şu anda hatta şarjda. Yani uzun sürdü.
Evet. Neyse arkadaşlar. Haydi hepinize bay bay. Görüşürüz. Bu videoyu da bilgisayardan açacağım. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay. Bay bay.